Bu kadar sakin olur muyuz? Biz hala sakiniz, sizi hukuka davet ediyoruz. Bakın hala sizin oy verdiğiniz partinin belediyesi gasp edilirse siz de demokratik tepkinizi koymak istersiniz. Biz sizi hukuka davet ediyoruz. Lütfen bu seti açın. Güvenlik sağlayacaksanız güvenliğimizi sağlayın. Gerçekten güvenlik sağlayın. Lütfen görüşün. Onlara da anayasayı hatırlattığımızı iletin ve burayı açın.
Bakın talepleriniz, talepleriniz tamam.
Buraya Lütfen.
Talepleriniz kendi yanınızda haklı talepler değerlendiriliyor olabilir.
Kendi yanımızda değil.
Ama dediğim gibi sosyal mecralarda yapılan çağrılar, belediye önünde yapılan çağrılar, vatandaşları suça yönelik yapılan çağrılar.
Siz güvenlik gücü değil misiniz? Güvenliğimizi sağlayın.
Sağlıyoruz şu an.
Sağlayın, orada sağlayın.
Şu an şu an burada- şu an burada hem kamuya zarar gelmemesi-
Orada sağlayın. Siz devletseniz madem devleti temsil ediyorsanız orada güvenliği sağlayacak.
Hukuki değil, idari, bir daha söyle. İdari, idari bir karar. Valinin kararı hukuk değildir.
Valinin kararı hukuk
Valinin kararı kanun değildir. Bitti. Ortada bir mahkeme kararı yok, bir kanun yok, bir hukuk yok. Bitti. Valinin idari kararı tanımıyoruz.
Ben sizle görüşürken- Ben sizle görüşürken Ne kadar nezaketli ve saygılı
Gaspı tanımıyoruz. Net söylüyorum.
Çeşitli hesaplara çok uyuyorsanız o sarayı yıkacaksınız. O saraydan aldığınız talimatları lağvedeceksiniz. Anayasaya uyacaksınız.
O çağrıları yapan şahıslar zaten yapılmakta.
Çünkü o FETÖ PYD dediğiniz, o FETÖ PYD dediğiniz savcının talimatıyla şu an bir dosya yürüyor. O dosya gerekçe gösterilerek bizim arkadaşımız görevden alınıyor. Bu hukuka uygun mudur? Hukuka uygun mu davranıyorsunuz?
Adli merciler.
Adli merciler biliyorsa adli merciler anayasayı da bilir. Burayı açın.
Avukat sizin garanti vermeniz.
Tamam, görün tedbirleri alın. Burada bizim görüşmemize gerek yok.
Biz
Tedbirlerinizi alın. Güvenli alanı uygulayın.
gerekli Güvenlik tedbirlerimizi gerekli stratejiler doğrultusunda belirliyoruz. Kişilerin görüşleri ve duygular anlayışına göre değil. Biz emniyet olarak önleyici politika anlamında suçun oluşmasına öngörüler bulundurarak değerlendirmeler yapıyoruz. Bir esnaf ziyareti yaptınız. Bunlarla çağrı yoktu zaten. Ama esnaf ziyareti yapıldığında gördük ki vekil hanım herkesi oraya çağırmaya başladı. Herkesi çağırmaya başladı. Ayrıca sosyal medyada yapılan araştırmalarda
Siz halktan niye Halktan niye korkuyorsunuz?
Ya bir halkı demokratik
Halk oy vermiş ya, oy, oy. Oy vermiş ya.
Halkı yapmak istediğiniz
Lütfen üstlerinizle görüşün, hukuku bilen üstlerinizle görüşün. Bize tekrar
ayrıca yapmış olduğumuz çağrıların tamamı Belediye'ne doğru mu?
Doğru.
Evet, bizim belediyemiz.
Belediyenin önüne gideceğiz.
Bizim belediyemiz.
Bu bir açık hava toplantısı mıdır?
Bizim belediyemiz.
Belediyeye gidiyoruz.
Bir açık hava
Bizim
İzin
toplantısı mıdır?
belediyemizdir.
almak zorunda değiliz.
Evet.
Bu bir açık hava
Evet.
Anayasa hükmü açık.
toplantısı mıdır?
Evet.
Bununla alakalı herhangi bir başvurunuz var mı parti olarak?
Anayasa hükmü açık. 2009. Hayır, başvuru yapmak zorunda değiliz.
Başvuru yapmamıza ihtiyaç var mı?
Var.
Anayasa açık.
Anayasa 34.
Anayasa açık.
Şu an için valilik makamının
Anayasa 34. Git oku gel o zaman.
Anayasayı ya size sürekli anayasa hatırlatıyoruz.
Vali, şimdi ben kaç kişi değil mi?
Milletvekiliyim.
Evet, evet.
Yani konunun sürecini biliyorsunuz. Bunun hukuki yollarını siz bizden de daha iyi biliyorsunuz.
Tamam, biliyoruz.
Tamam, hukuksuz biliyoruz.
Biliyoruz.
Şu an savcılık makamının
Size hukuku hatırlatıyoruz.
Anayasa 34'ü biliyor musun memur bey?
mahkeme savcılık makamının vermiş olduğu bir karar var.
Anayasa 34'ü biliyor musun?
Doğru mu?
Hangi karar? Gözaltı kararı var.
Herkes izinsiz toplantı ve gösteri yürüyüşü yapabilir.
Kayyımı savcı mı atıyor? Savcı mı atıyor?
Bitti.
Ya lütfen
İzin almak gerekmez.
Şu an için
hukuku bilen birisi bizle görüşebilir misiniz?
Silah yok elimizde, kimseye saldırmıyoruz.
Lütfen.
Protesto hakkımızı kullanacağız.
Şimdi kanunlu başlayıp
Lütfen hukuku bilen bir
Anayasal hakkımızı kullanacağız.
kanunsuz gösteri yürüyüşlerinde olma ihtimaline karşı.
O kim yapmış? Kanunsuz vali.
varsa göz çok
Şimdi
Kanunsuz vali.
çok gözaltına alın.
Vekil Bey,
Sizin kanunsuzluğu yapan valiniz İçişleri Bakanlığı.
Vekil Bey, biz dediğimiz gibi biz size yardımcı oluyoruz.
Bu kanunun, bu kararı tanımıyoruz. Kanuna uygun davranan biziz.
Bugün yapılan esnaf ziyaretinde yardımcı oluyoruz.
Biz neyin yardımcısı olacaksın ya?
Ama yapılan çağrılar, yapılan
Biz bu hakkımızı kullanacağız.
Kabulle burada ön
bu kim? Şu taraftan geçen arkada çok adam var, geçemezsiniz.
Polis memurları yolu açsın. Esnaf burada iş yapamıyor sizin yüzünüzden.
ön kabulle burada
Buyurun, lütfen buyurun size. Bakın görüşüyoruz.
Sokağa açın insanlar iş yapsın.
Görüşüyoruz. Lütfen. Buyurun.
ön kabulle burayı sınırlandıramaz.
Bakın.
Ön kabulle set çekiyorsun.
Ön kabul değil.
Set çekiyorsun.
Biz yapmış olduğumuz bundan önce
Sınırlandırılamaz. Bunu size defalarca hatırlattık. Bak defaten biz burada siyasi parti faaliyetlerimizi icra ederken barışçıl gösteriler yaptık. Sizler bizleri gözaltına aldınız, arkadaşlarımızı ifadelere çağırdınız.
yapılan işlemlerin kanunsuz değil.
Sonuçlar ne oldu? Sonuçlar ne oldu? Yapılan işlem kayyum gaspı. Daha büyük bir suç var mı?
Onur Bey, Onur Bey.
Daha büyük bir suç var mı?
Biz size yardımcı olacağımızı söylüyoruz.
Anayasanın tamam yardımcı olacaksanız aç.
Ve müzakereci olduğumuzu da söylüyoruz.
Anayasa yardımcı olacaksanız aç.
Ama vekillere yardımcı olacağımızı söylüyoruz.